Akif Beki, Karar Gazetesi. Kraliçe'ye tören adımlarıyla veda. Beyoğlu'ndaki İngiliz Başkonsolosluğundan erken çıkmış. Levent'te metrodan inmiştim ki haber geldi. Kraliçe ikinci Elizabeth gözlerini hayata yummuş. Başkonsoloslukta kraliçenin platin jübilesi daveti vardı. Çok önceden planlanmıştı. Tahttaki yetmişinci yılını kutlama etkinliklerinin parçası olarak. O gün durumu ağırlaşınca iptal etmeyi düşünmüş, sonra tonu düşürerek devam kararı almışlardı. Davete bir saat kala başkonsolosluktan iletilen mesaj böyle diyordu. Şen şakrak parti havasında değildi bu yüzden. Başkonsolosluk kapısından bahçeye uzanan yürüyüş yolunda davetlileri bir fotoğraf sergisi karşılıyordu. Kraliçenin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çekilmiş fotoğrafı en başa konmuştu. Hızlıca geçtim. iki bin sekizdeki Türkiye ziyareti ve iade-i ziyaretten hatıralar arasında on birinci Cumhurbaşkanı Gül'le kareleri de olmalı. Gerisi usuldendi. Biçimli endama usul boy der eskiler. Karacaoğlan dizelerinden aşinadır kulağınız. Şöyle geçer. Altın kemer sıkmış ince belini, usul boylarını sarasım gelir. Hukuk deyimidir. Usul esastan önce gelir. Usul erkan bilmek mühim şey. Özellikle de devlet ve terbiyesi söz konusu olduğunda. Oysa şekil şartlarının yerine getirilmesi sadece ibadet ve askerlikte aranır zannedebiliyoruz. Zevahiri kurtarmak diye bir deyimimiz daha var. Göründüğü gibi olmayabileceğini, görünüşün aldatıcılığını vurguluyor. Ama usulsüzlüğe alet edilmeye, kötüye kullanmaya da müsait. Usulün şekilcilik takıntısı diye küçümsenmesi, önemsizleştirilmesi ve atlanması diğer usulsüzlüklere de kapı aralıyor. Devlet işlerinde yol yordama bağlılığa pek aldırmadığımız sır değil. İşimizin görülmesi her zaman usulden önce gelir. Devlet yetkililerinin rutin dışına çıkması, iktidarların anayasayı bir kere delmesinden bir şey olmaması, gücü yetenlerin beğenmedikleri mahkeme kararını tanımama hakkı, kanun koyanların kendi kanunlarına uymama ayrıcalığından yararlanması neredeyse adetlerimizden oldu. İşte bu İngilizlerin anlayamayacağı bir şey. Usulü ne çok ciddiye aldıklarını kraliçenin cenaze protokolünden çıkarabiliyoruz. Onlarca yıl önce hazırlanmış Londra Köprüsü operasyonu diye bir kod isim bile belirlenmiş. Kraliçenin öldüğü andan itibaren kimin ne yapacağı gün gün planlı. Londra Köprüsü'nün yıkıldığını Buckingham Sarayı'ndan kim, hükümetten kime bildirecek? Bayraklar kaç dakikada yarıya indirilecek? Halka nasıl duyurulacak? Veliaht Charles hangi gün kral seçilecek? O gün tam çekilen bayraklar sonra ne vakit tekrar yarıya düşürülecek?
Kraliçenin naaşı Londra'ya getirilip nerede ve kaç gün halkın ziyaretine açık tutulacak? Yeni kral taziyeleri ne şekilde kabul edecek? Kral Charles'ın ülkeyi dolaşacağı yaz turu kaç gün sürecek? Ne zaman nereden başlayıp nerede bitecek? Provaları ne ara icra edilecek? Defin töreni nelerden sonra? onuncu günde kraliçenin toprağa verileceği ana kadar her aşaması görev dağılımıyla planda yazılı. Herkes ne yapacağını harfiyen biliyor. Saati saatine tıkır tıkır işleyeceğinden şüphe eden de yok. Sağlığında Kraliçe Elizabeth'ten kraliyet ailesinin tüm fertleri razı mıydı? Prensleriyle prensesleri ondan memnun muydu? Olmadıklarını Sağır Sultan duydu. Skandallarla sarsılan Windsor hanedanının aile içi geçimsizlikleri kitaplara, dizilere konu edildi. Galler Prensesi Diana'dan sonra da sular durulmadı. Çocuklarından gelinleri ve torunlarına şikayeti olmayan bulamazsınız. Yeni kraliçe Camilla ne hissediyordur? Kraliyet unvanlarını bırakan Dük Harry ve Düşes Meghan. Sağken neler çektirdi diye usulü es geçip cenazesini yarım günde kaldırmayı, yası kısa kesmeyi, bayrakları indirip indirmemeyi tartışmışlar mıdır aralarında? Tartışmaya açmayı aklından dahi geçiren olmuş mudur? Nevzat Çelik, Şafak türküsünde haklı olarak yadırgıyordu. Tören adımlarıyla ölmek ne garip şey anne. Fakat palas paldıras aklı eseni yapar da kuralı, kaideyi, ritüeli çıkarırsanız devletten geriye ne kalır? Cenazesinde Diana için söylemişti. O şarkıyla usul tutmak isterseniz Elton John'dan Rüzgardaki Mum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.